Dede ben bunu yapayım. Tamam, ben bunu ayarla güzel. Ben bağırayım. Değil mi? Aslan.
Aslan karnın diyor ki çarşıya marşıya gidersen haberin olsun. Şuna pil ver dedi.
Evet evet.
Kolundakine.
Ya dede. Bu arkadaş mı? Bu değil mi?
Ama biliyor.
Ha?
Biliyor. Evet.
Ne biliyorsun?
Ya, o öyle beygir gibi yazarsa sığdırmaya başlasın ondan sonra.
Abi
Evet. Acayip balık var. Acayip balık var.
Ali Osman amca.
Hamsi doldur.
Hamsi şu an yoğun. Ee, geçen hafta biraz kıtlık falan yaşamıştık. yüz elli lira olan hamsi bugün günümüzde elli lira. İyi durumda. Bolca da var. Palamut'un işte e, olmaması, diğer çinekop familyasının az olması, e, istavritin olmaması insanları hamsiye yönlendiriyor. E, biz de hamsi satıyoruz yani. Diğer fiyatlar e, yani hamsi gibi düşük değil. E, bugünün şartlarında yetmiş seksen lira mezgit. E, çok az olduğu isteni istavrit yüz elli lira. E, o da çok az çıktığı için. E, yani hamsiden ucuz balık yok.